Uzunca bir vlogsuz aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Yani bu önceden de söylemiş olduğum gibi artık 5'er dakikalık vlog yani çekmeyeceğimi söyledim. Sorulara yazı olarak cevap veriyorum. Bugün ayın kaçı? 22'sinde çekiyorum bunu. Ayın 24'ünde tatile gideceğim. Bir 4 Ağustos'a kadar yokum. Bugün yarın falan böyle bir zor olacak. Yani zor oluyor daha doğrusu, çekiyorum. Birkaç tane stok videosu çekmek istedim. Hani kanal hem inaktif olmamış olur. O yüzden bugün zor bir gün geçiyor benim için. Erken uyandım. Oruç olmama rağmen kanal için çok birkaç video çekiyorum. Şu anda yükleniyor çektiğim videolardan bir tanesi. West server'ında Ranked oyun attım. Birkaç tane daha atmayı planlıyorum. Daha oynamadım ama. Birkaç tane daha West server'ında Ranked atacağım. Oynayıp kanala atacağım. Onları da bu 2 haftalık süreç içerisinde zaman zaman yayınlayacağım. Sadece League of Legends'ta değil, Euro Truck falan da çektim. Onları da atacağız. Böyle bunları söylemek istedim sizlere. Bu arada kaç? Dur bakayım. Şuradan bakayım hemen. YouTube.com Oyunbros'a girelim. Evet, şu anda video yüklediğim için internetim tamamen iptal. Video yüklenirken işte bir berbere gidip geleyim dedim ben de. Saçımı yeni kestirdim. Of, efil efil esiyor. Güzel oldu, çok sıcak çünkü çekilmiyor. Hala yüklenmesi bitmemiş videonun. Ha, şu anda güncel rakam olarak kaç? 640 aboneye ulaşmışız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu anda karar verdim, çekiliş yapacağım. Ama çekiliş ne zaman yapacağım? Şimdiden haberini vermiş olup çekilişi tatilden döndüğüm gün yapacağım. Ve videosunu direkt tatilden döndüğüm gün atacağım. Ayın 4'ünde muhtemelen döneceğiz. Tam kesin bir tarih değil ama işte döndükten sonra onun şeyini de yapayım. Ne çeksek ki? Ha? Ne çekilişi yapalım?
RP mi yapalım, oyun mu Steam'den? Bunu siz yazın. Videonun altına yazın yorum olarak. RP mi oyun mu? League of Legends'tan Riot Points mi yoksa Steam'den yani çok pahalıya kaçmayacak bir şekilde en fazla böyle bir 10, 10, 15, 20, belki de 20 liralık bir oyun çekilişi yapabilirim. Biliyorsunuz sponsorum falan olmadığı için cebimden ödüyorum bunu. Bunu da böyle bir şey yapalım. Kararını vermiş olalım. Ya tatile gittiğimde internetim olacak. Kanaldaki yorumları falan takip edebileceğim. Ama video atamayacağım. Çünkü cep telefonumun internetinden girebiliyorum. Orada şey yok. Wireless yok. Böyle sabit bir internet yok. O yüzden yavaş ve sıkıntılı, sınırlı bir internet. Yalnızca işte YouTube'daki o yorumları takip eder. Onlara cevap atarım. Sonra işte bana kişisel sayfalarımdan attığınız şeyleri de cevaplarım tabii ki doğal olarak. Cevaplayacağız. Nedir başka? Yok, başka bir şey yok. Perşembe günü gidiyorum. Yarın akşam mı diyelim? Yarın akşama kadar süresi olsun. Yarın geceye kadar. Yarın işte sahur saatlerine doğru tekrar son bir kontrol ederim. RP mi oyun mu istediğinizi yazın. Ona göre yarın gece bir video daha çekerim işte kısaca ne çekilişi yapacağımı karar verdiğimi. Ondan sonra tatile giderim. Önceden çekmiş olduğum videoları ya, yani mesela şimdi şu ana kadar 2 video çektim. Saat 5 oldu. 2, bugün 1 ya da 2 bölüm daha çekerim. Yarın da bir 3 bölüm daha çekersem toplam kaç oluyor? 6. Yani 3 günde ya da 4 günde bir yeni video gelecek şekilde hani düzenli bir şekilde atacağız. İnşallah sıkıntı olmazsa yarın da çekebilirsem video. Öyle. Bu diyeceklerim bu kadar. Hadi görüşürüz. Aşağı yorum atmayı unutmayın. Esen kalın.